Bugünkü Elazığ yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Elazığ, koşu numarası üç, tarih yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, bir numaralı at, on numaralı at, yedi numaralı at ve altı numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at ve yedi numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, bir numaralı at, sekiz numaralı at ve iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız sekiz numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, bir numaralı at ve beş numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve altı numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at, üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, dört numaralı at ve iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası yedi. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, bir numaralı at ve yedi numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası sekiz. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, üç numaralı at, on numaralı at, dört numaralı at ve sekiz numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı at, altı numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da yedi numaralı at yazabilirsiniz.